Yukarıdakilerden hangileri simyanın kimya bilimine katkılarındandır? Bakalım. 1. Maddeleri test ve rafine etmeleri. Böyle bir katkıları var mıdır? Vardır. Madenleri işleme tekniklerinin temellerini atmaları. Böyle katkısı vardır. Laboratuvar araç ve gereçleri yapmaları. Böyle bir katkıları da vardır. Dolayısıyla simyanın kimya bilimine katkıları için 1, 2 ve 3'ü de söylüyoruz. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri simyanın bilim dalı sayılmamasının nedenlerindendir diye sormuş. Öncelikle simyanın sistematik bir bilgi birikiminin olmaması nedeniyle bilimsel değildir. Yani bilimsellik sağlamıyor, bilim dalı olmasını engelliyor. Çalışmalarını ölçmeye dayalı olmaması, bu da aynı şekilde. Teorik temellerine dayalı olmaması, bu da, bunlar tamamı arkadaşlar simyanın kimya bilimi olması, pardon, simyanın bir bilim dalı sayılmamasına neden oluyor. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi simya ve simyacıların çalışmaları ile ilgili değildir? Değildir'in altını çizelim. Sınama yanılmaya dayalı çalışmalar içerir. Doğru. Denel gerçeklik temeline oturmayan bir madde algısı vardır. Doğru. Hastalıkların tedavisi için bitkilerden yararlanmışlardır. Doğru. Tesadüfe dayalı buluşlar vardır. Bu da doğru. Ölçmeye dayalı sistematik ve teorik temeller olan çalışmalar içerir. Hayır, simyada böyle bir şey yok. Simya tamamen deneme ve yanılmaya dayalıdır. Sistematik bir bilgi birikimi zaten yok. Yine teorik temelleri zaten yok. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Kimyanın gelişimine katkı sağlayan bilim insanları ile ilgili hangileri doğrudur diye söylemiş bize. Birincisi, Demokritos'a göre maddeler atomlardan oluşmuştur. Zaten ilk kez söyleyen kişi de Demokritos'tir. O halde bu nedir? Doğrudur. İkiye bakalım. Aristo'ya göre evrende 4 tane element vardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Empedokles'e göre atomu oluşturan pozitif ve negatif yüklü parçacıklar vardır. Empedokles böyle bir şey söylemiyor zaten. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2 olacaktır. Arkadaşlar eski simyacılar her sıvıyı su olarak tanımlamışlar. Her katıyı toprak olarak, her gazı hava olarak, her ısı kaynağını da ateş olarak yorumlamışlardır. Bu sorumuzda arkadaşlar burada toprak, hava, su, o halde şurası ne olması lazım? Element olarak dördüncü elementimiz ateş olacaktır. Şöyle ateşi yapalım. Arkadaşlar bir şey kuruysa onun tam zıttı olan ıslak tam karşısında olmalıdır. O halde Z'nin olduğu yer ne olması lazım? Şöyle diyelim, ıslak olacak diyoruz. O halde Z ıslak diyoruz. Sıcaksa onun tam zıttında olan şey ne olması lazım? Soğuk olması lazım. O halde Y'de ne olması lazım arkadaşlar? Soğuk olması lazım. Bize X, Y, Z nedir diye soruyor soruda. Dolayısıyla X ateş olacak, Y soğuk olacak, Z de ıslak olacaktır.
Aristo'ya göre sıcak ve ıslak olan element nedir diyor. Yani hem sıcak olacak hem de ıslak olacak. Bu özelliğe sahip olan havadır arkadaşlar. Hemen zaten şuradan da gösterebiliriz bir yukarıdaki sorudan. Hem sıcak hem de ıslak. Bakalım hemen. Hem sıcak hem de ıslak. Hem sıcak hem de ıslak. Dolayısıyla şurası olacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Hava oluyor. İbn Sina ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. İbn Sina kimya bilimini tıbbın hizmetine sokan kişidir arkadaşlar. Tıbbın hizmetine sokmuş ve önemli çalışmalar yapmıştır bu alanda. Dolayısıyla A şıkkımız doğrudur. Mineralleri taşlar, ateşte eriyen maddeler, kükürtler ve tuzlar diye 4 gruba ayırmıştır. Doğrudur. D şıkkına bakalım. Gümüş ve altının ay ve güneşin yeryüzüne etkisiyle doğa tarafından oluşturulduğunu belirtmiştir. Bu da doğrudur. Yapıtlarından bazıları Kitab el Şifa, Kitab-ı Nefs, Tıp Kanunu, Risalet el İksir isimli eserleri vardır. Dolayısıyla bu da doğru. C'ye bakalım. Bir metalin başka bir metale dönüştürebileceğini söyleyen simyacıları desteklemiştir. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.